Merhaba arkadaşlar, Hop Turkish Game'den merhaba. Benim adım Yusuf.
Benim adım Sinan. Bugün sizlerle ne oynuyoruz?
Skywars.
Evet, Skywars oynuyoruz.
Meşale, meşale.
Oo, elmas blok da var. Uhu.
Ben onu kıramam. Iron block olsa kırardı. Ay, çıkamıyorum merdivenden ha. Tövbe tövbe. O ben yandım mı vuruldum mu anlamadım ki. Oha, adam bana ok atıyormuş.
Koru kendini.
8 tane blokla korumak açıkçası zor olur. Ah, gördüm kimin attığını. Ama tırsıyorum, buralarda hani şeyler var ya. Neydi şunların ismi? Allah'ım ya, ben şu ateşleri söndüreceğim. Tırsıyorum bir saattir ya. Değeceğim, aha da değdim, değeceğim. Oha lan, değdim değeceğim harbiden ya.
Ha, adama iki tane vurdum. Aha, öldürdüm.
İyi, süper.
Allah Allah sizin. Tövbe ya Rabbi.
Sen ortadaki sen misin?
Evet, benim.
Beni koruyabilir misin?
Al şu adam patlatıyor ya. Oho Yusuf. Bazı şeylerimiz eksik. Heh.
Mesela nelerimiz?
Bak dikkat et, burada lav var ha, söyleyeyim. Dur kapatayım.
Tamam. Bir şey mi? Evet. Tamam. Ben kırayım.
Şimdi çok fena ol ki adam iyi olacak galiba. Ben
Tamam. Ben yolları da taş kılıç çıktı. Bir şey çıkmadı.
la arada adama bakalım. Aha, iskeleton.
Birisi mi çalmış? Bende taş kılıç var.
Ha, adam geliyor galiba. Ha, vurdum.
Ne oldu? Sen vurdu.
Adam kendini açacak galiba.
Bende daha blok var.
Ah, ok gitmedi. Bak adama.
Ah, oh bot.
Bende hiçbir şey yok.
Nerede o adam? Ha, öldü. Her neyse, seninle savaşacağız o zaman.
Bana da eşya versene, benim hiçbir şeyim yok.
Ya Yusuf, bir şey buldum ben. Bak.
Ayranım var mı?
Diamond'ım var.
Ayranım var.
Aslında bunları diamond yapardım da neyse. Sana diamond var mı?
Bende diamond.
Hadi vs atacağız hadi.
Tamam. İyi bir şey bulabilir miyim? VS'de lav koymak var mı?
Yok. Bence
Ben şuraları kapatıyorum. Çok tehlikeli, sakıncalı olabilir.
sadece şuradaki lavları kapatsak.
Eminim ki sen beni şuradaki deliklere de atabilirsin yani.
Lay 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 lay.
Ne zaman?
Bir dakika.
Ya yemeğim var mı? Hiç yemeğim yok da ve açlığım da az yani.
Bir dakika çekil. Heh. Şey yapacağım ben. Neydi? Unuttum ya.
Ocak.
Bakayım. Blok var mı sende?
32 tane. Al 2 tanesini koydum.
Diamond. Diamond.
Diamond yok. Sen de 2 tane al da.
Oğlum ki. Oğlum onları keşke koymasaydım. Yapardım da. Her neyse. Onlar taş kılıç, taş şey var mı ya?
Fazladan yok.
Taş versene onu bir. Al. Al at. Taş kazma.
Hep! Attım attım.
Sonra bir kazım çıkar mı ya?
Çıkmaz çıkmaz, boşu boşuna dedim, onlar bir tek iron'da kazılıyor.
Ha, boş ver. Bir adaya geç ama köprüsü olsun.
Tamam, ben zaten orayı kırmıştım. La ölmeyeyim de.
Bir dakika lan. Bir şey unuttum. Crafting neredeydi? Ha, yemeği.
Lan! Ha, düşüyordum da.
Düşme sakın. Bu saatten sonra senin kafa gözde olurum. Bir dakika. Bir şey yapacağım.
Bende patlayıcı güç iksiri var, ister misin?
Ne?
Bende patlayıcı güç iksiri var, ister misin?
Bende var, sağ ol.
Bir dakika, ben bir envanteri düzelteyim mi? İşime yaramayacaklara atacağım böyle. Bu at, bunu at, bunu at, bunu at, bunu at.
Ben de hiç işe yarar bir şey. Ya hadi ya, bana yemek versene, hiç yemeğim yok Allah'ına.
Tamam oğlum, al bir tane elma.
Of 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 of. Of of of. Ha, <laughs> ne oldu?
Şunu şöyle koyayım, şunu şöyle koyayım.
Hani o derece ihtiyaç. Ay canım da dolmayacak.
Pikachu. Geç karşı adaya geç. Ben...
Dur canım da olsun.
Tamam.
Hadi başlatalım mı?
Tamam. Karşı adaya geçtin.
Geçtim.
Hazır. Sen başla deyince başlayalım.
Başla. La Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ok yok, ok yok, ok yok, ok yok, ok yok. La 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 la.
Allah ölüyorum ölüyorum.
Yes, kazandım.
Evet, Yusuf oyunu kazandı, benim adım Hüsnü.
Benim adım da Yusuf. Abone olmayı unutmayın.
Laps. Oğlum bir dakika, Laps Gaming'den herkese bay bay, abone olmayı.
Unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.